Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Redbul dört oynayacağız. sekizinci bölümden kalmıştık. Hemen oynayalım. Şu anda gidiyoruz. Şu arkadaşlar karaya vurduk. Ve, ve yandık <laughs> arkadaşlar. sekizinci seviye. Şöyle, evet. Bu kadar basitmiş arkadaşlar. Bazı yerleri de var.
Ar- Arkadaşlar ben Efnan'ın yanındayım arkadaşlar. Şimdi Efnan'la Efnan kuzenim, o da benim kuzenim. O yüzden video çekiyoruz onunla.
Evet.
Arkadaşlar gidemedim.
Arkadaşlar yandık. Şu anda sıkıştık. Ve bir türlü gidemedik ve şimdi gidiyoruz.
Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi hemencik ayarlayacağız şeyi. Gideceğiz.
Buradan geçiremiyoruz arkadaşlar. Şu anda gidiyoruz. Ve geçtik. Ve buradan yukarı çıkacağız.
Evet arkadaşlar, yukarı çıkacağız.
Ah. Şimdi tam.
Şimdi evet arkadaşlar, geçtik arkadaşlar. Ama burada yandık.
Evet. Aynen öyle. E bir ileri gidebilir misin?
Evet arkadaşlar, şimdi geçeceğiz.
Ve geçtik.
Arkadaşlar şimdi atlayacağız buradan ama tam bilmiyorum nasıl yapacağımızı.
Aşağıda yıldız var mı?
Dur, yanlışlıkla arkadaşlar şey yaptık.
Aşağılara da baksana.
Şu aşağıda da yıldız var. Bir tane de kare var. Kareyi de öldürelim hemen.
Evet arkadaşlar, öldürdük kareyi. Şimdi evet arkadaşlar.
Şimdi şuradan gideceğiz. Şu an şuradan atlayacağız.
Evet arkadaşlar. Atladık.
Ve buradan da burası çok, çok zora benziyor arkadaşlar.
Tekrardan arkadaşlar yapacağız. Restart çektik.
Şöyle.
Arkadaşlar restart'tan tekrardan başlıyor.
Evet. Şimdi bunu oraya getireceğiz. Şimdi oradan kare, önce kare ve yıldızı alsaydım.
Evet aldım.
Şimdi yukarıda bir tane daha yıldız kalmış arkadaşlar.
Onu da alacağız.
Atlayamadık arkadaşlar. Şu an atlayacağız. Atlayacağız ve atladık. Bu kutunun üstünden atlayacağız bir de arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ha, orada bir tane yıldızı alamadık ama. Arkadaşlar zaten yandık.
Evet yine arkadaşlar özür dilerik.
Orası ne kadar zormuş. Ve geçtik.
Evet geçtik arkadaşlar.
onuncu bir seviyedeyiz bu arada.
E, arkadaşlar özür dileriz. Yine yandık.
Şu an şurada bir tane yıldız var.
Arkadaşlar tam geçecekken şey oldu.
Şimdi zıpladı. Aa bak işte oldu. Bu kareyi,
İkimiz de boğulduk yanlışlıkla.
evet. Biz de karenin üstüne atlayalım. Ah. Çok basitmiş. Ama bazı yerler zor.
Evet arkadaşlar.
Takdiravalli'ye benziyor aynı. Arkada. Az kalsın düşüyorduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ben şimdi oynuyorum. Efnan konuşuyor.
Evet. Şimdi buradan atlayamadık. Ve şimdi şöyle.
Arkadaşlar özür dileriz. Yine atlayamadık ama bu sefer yapacağız.
Evet.
Yine geçemedik arkadaşlar ya.
Arkadaşlar özür dileriz. Yine geçemedik. Arkadaşlar geçtik. Çok güzel hem de.
Arkadaşlar burada karenin burada olması lazım diye. Baksanıza arkadaşlar. Eğer kare orada olmazsa kutu hemencecik düşer. Biz de düşelim o zaman. Ah, çıktık.
Zıpladık arkadaşlar. Arkadaşlar özür dileriz, yine bir hata yaptık.
Evet. Ve buradan zıpladık.
Evet, geçtik arkadaşlar. Şimdi bunu iteceğiz.
Bunu buraya. Bu bir tane bölümdeki şey değil mi? Ama burada şey yer yok.
Evet.
Bu daha kolaydı bence.
Çok kolaydı.
Evet. Burası sanki birazcık kolay gibi.
Arkadaşlar özür dileriz, yine hata yaptık ama yapmayacağız. Bu sondu. Bu son arkadaşlar.
on ikinci seviyedeyiz bu arada.
Evet, güzel gittik arkadaşlar. Buna like ve beğeni butonu gelir arkadaşlar. Hadi bakalım. üç bin like ve e, yüz abone yeter arkadaşlar. Hadi bakalım.
yüz
Yorumlara yazın.
Yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Ücretsiz.
Evet arkadaşlar, kare gelecek şimdi. Kareyi öldüreceğiz.
Ve öldürdük. Ama hayır, onu oraya getirmeden önce yıldızları alsaydık keşke.
Evet, şimdi geri
Burada yıldızlar vardı. Hemen şöyle gidelim.
yaptık arkadaşlar.
Ve öldürdük.
Evet, çok güzel.
Bakalım buna. Bu geri gittik.
Evet, çok güzel. Evet, çok güzel geçiş.
Ve geçtik. Çok zordu arkadaşlar. on dördüncü seviyedeyiz. Hayır. Yan aşağı atladık arkadaşlar. Şimdi tekrar ve geçtik.
Evet, şimdi iteceğiz arkadaşlar. Geçemedik, durun arkadaşlar. Bir durun.
Bir hemen geçelim ve geçtik.
Evet. Yes arkadaşlar, çok güzel bir oyun.
Evet.
Şey ediyorum.
Biz beğendik. Eğer siz beğendiyseniz yükleyebilirsiniz.
Boss'a geleceğiz arkadaşlar. Geldik bile. Yes.
Boss'u biliyorsunuz zaten.
Evet, vurduk bir tane.
Şimdi bir kez daha vurduk.
Fake.
Bu arada iki canı gitmiş arkadaşlar. Ha, üç canı kaldı. İki tane kare var. Bakalım başka ne getirecek bize. Şimdi üç tane kare mi verecek?
Arkadaşlar yandık, özür dileriz.
İki, iki kareden sonra bence üç kare verir.
Fake. Özür dileriz arkadaşlar.
Şöyle onları yok edelim hemen.
Boğacılar geliyor.
Zaten orada gösteriyor aşağı inirken. Şöyle hemen onun üzerinde atlayalım. Boss sinirlendi arkadaşlar. Şimdi vuralım ona. Hemen vurduk. Şimdi bir kez daha vurduk.
Evet arkadaşlar.
Ve şimdi de
Bitirdik işini arkadaşlar.
oynatılmadı ve orman derinlikleri. Bu arada arkadaşlar bir şey göstermek istiyorum.
Diyoruz arkadaşlar. E, abone ve like atmayı unutmayın.
Burada ve beğen, beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Şu an size bir şey göstereceğim. Burada kırmızı, sarı bir sürü toplar var ama bu topları bedavaya açamıyoruz arkadaşlar. Açmak için Facebook sayfasını ziyaret diyor.
Evet arkadaşlar.
Hayır. Hepsi işte görev görev. Şimdi buradan çıkalım. Bu kadarlık yeter arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın.
Oyun.